Birinci soruda arkadaşlar çözüm kümesini vermiş. Dikkat ettiyseniz şu eksi 2 dahil değil. Eksi 2 dahil değil. Değilse paydanın köküdür. Yani x eksi 2'dir. X eksi 2 ise c'miz ne olur? 2 olur. Eksi 1 ile 4 demek ki yukarının kökleri arkadaşlar. Bu eksi 1 ise a'mız 1'dir. X'imiz 4 ise b'miz eksi 4'tür. Buna göre ne bulduk? A'yı 1 bulduk. B'yi eksi 4, C'yi de 2 bulduk. Bizden A'mız 1, eksi B'miz eksi 4, eksi eksi 4, C'miz de 2. Ne yapıyor? 1 artı 4 artı 2, 7 yapıyor arkadaşlar. Bir tarafta 0 olacak. Bu ifadeyi bu tarafa atalım. 1 bölü x eksi 1 bölü x eksi 1 küçük 0. Payda eşitleyelim. Bunu x eksi 1 ile bunu x ile x eksi 1 eksi x bölü x çarpı x eksi 1 küçük 0. Buradan eksi 1 bölü şunlar gidiyor arkadaşlar çünkü. Küçük 0. Tablomuzu oluşturalım. Şunun kökleri 0 bu. 1. Tablomuzda hemen şöyle eksi sonsuz artı sonsuz. Köklerim neydi? 0 ile 1'di. Baloncuklarımı oluşturuyorum. Dahillik yok arkadaşlar fark ettiyseniz. O yüzden balonlarım boş kalacak. Başlama işaretim. Bakın burada x'in işareti artı. Burada da artı ama yukarıda da eksi olduğu için sonuç eksi gelecek. Eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi. Ne istiyor bizden? Sıfırdan küçük eksi bölgeyi. Yani şurası ve şurasını. Buranın yazılımı nerede var? <clears throat> Tüm reel sayılardan 0 ile 1 aralığını çıkartabilirim. 0 ile 1 köşeli aralık. Bunlar dahil de istemiyorum bu aralıkları. O yüzden E şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda çarpanları ayıralım. Yukarıya x parantezini alırsam x üzeri 4 eksi 1 olur. Aşağısı zaten x eksi 1'in nesidir? Karesidir. Küçük eşit 0. X üzeri 4 eksi 1 de ayrılabilir. Ne olur? X kare eksi 1 çarpı x kare artı 1 bölü x eksi 1'in karesi küçük eşit 0. Daha da ayrılıyor arkadaşlar. X kare eksi 1'i x eksi 1, x artı 1, x kare artı 1 bölü X eksi 1'in karesi küçük eşit 0. En son hali bu. Tablomuzu oluşturalım. Eksi sonsuz artı sonsuz. Köklerimize bakalım. Sıfırdan bir kök. Buradan 1 gelir. Buradan eksi 1 gelir. Buradan kök yok. Buradan da bir kökü gelir. En küçük köküm eksi 1. Sonra 0, sonra 1. Baloncuklarımızı oluşturalım. Çift kök var mı kontrol edelim. Birden aşağıda 2 tane var arkadaşlar. Dikkat edin. Yukarıda bir tane var. Tek köke düştü. Çift kök yok. Dahillik var mı? Bakın dahillik var. Balonlarımı dolduracağım. Biri dolduramam paydada çünkü. Birin dışındakileri doldurabilirim. Yani eksi 1 ile 0'ı. Başlama işaretim şuradan bakalım. En baştan artının artıya bölümü en büyükleri artıdır. Her kökte işaret değiştiriyorum. Eksi, artı, eksi. Çözüm kümesi ne istiyor arkadaşlar? Eksi bölgeyi istiyor. O zaman eksi sonsuz eksi 1 bu açık, bu köşeli birleşim. 0 köşeli bir açık. Hangi şıkta var arkadaşlar? D şıkkında var. Bir tarafta 0 olması lazım. Bu tarafa atıyorum. X kare eksi 1 bölü x küçük 0. Payda eşitleyeceğim şöyle pratikten. X küp eksi 1 bölü x küçük 0. Şuradan x küp eksi 1 ayırırsak yukarıda vermiş. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 bölü x küçük 0. Tablomu oluşturacağım. Eksi sonsuz artı sonsuz. Köklerim buradan 1 geliyor. Buradan 0 geliyor arkadaşlar. 0 ile 1. Buradan kök gelmiyor arkadaşlar. Bunun deltası 0'dan küçüktür. Balonlarımı oluşturuyorum. Dahillik var mı? Dahillik yok. O yüzden balonlarımın içi boş kalıyor arkadaşlar. Başlama işaretim şuradan bakalım. Bu artı en büyük. Bu da artı. Artının artıya bölümü artı. Her kökte işaret değiştiriyorum. Nereye istiyor bizden en son? Sıfırdan küçük eksi bölge şurası. O zaman 0 ile 1 açık aralığıdır diyorum. Beşinci soruda şu ifadeyi x parantezine alalım. F için ne demiş arkadaşlar? Pozitif demiş sürekli. O zaman bu artıdır. Yani buradan ne anlama geliyor? Buradan kök yok. Tablomuzu oluşturalım.
Eksi sonsuz artı sonsuz. Köküm kimden geliyor sadece arkadaşlar? Şundan geliyor. X'ten geliyor. 0. Dahillik var mı? Yok. Balonum içi boş. Başlama işaretim. Arkadaşlar başlama işaretim burası hep artıydı. X de artı. Artı ile artıyı çarptım. Artıdır. Bu da eksi. Bizde ne istiyor? Çözüm kümesimiz eksi bölge. D şurası. Buradaki en büyük iki tam sayı en büyük. Ne olur? Sıfırın sol tarafında eksi 1. Onun da sol tarafında eksi 2 vardır. İki tane. Bunların toplamı eksi 3'tür. Altıncı soruda şu ifadeleri çarpanlara ayıralım. Bu nasıl çarpanlara ayrılır? X eksi 2, x artı 1 şeklinde. Şu da x artı 2, x eksi 1 şeklinde. Eşitsizlik sistemi bu. Tablomuzu oluşturalım. İkili tablo yapıyorduk böyle sorularda. Şöyle ben uzunca naz yapayım. Şöyle. Şunu da şöyle ayıralım. Şurası eksi sonsuz. Şurası artı sonsuz olsun. Şimdi köklerimizi yazacağım. Şuradan ne geliyor köküm? 2 geliyor. Buradan eksi 1, buradan eksi 3. Şuradan eksi 2, buradan 1, buradan da 3 geliyor. Nedir bu köklerin? Şöyle yuvarlak içerisinde alalım görme adına. En küçüğü eksi 3. Eksi 3'ü yazdım. Sonra eksi 2 var. Sonra eksi 1 var. Sonra 1 var, 2 var, 3 var. Hepsini yazdım arkadaşlar. Böyle çiziyorum hepsine. Yukarının kökleri eksi 3, eksi 1 ve 2. Diğerleri de aşağının kökleri. Dahillik alttakinde var sadece. Alttakinin köklerinden sadece 3'ün dışındakileri, yani 3'ü dolduramam. 3'ün dışındakileri de olabilir. 3 payda da çünkü. Üsttekinin başlama işareti arkadaşlar artı artıdan artı. Bura artı. Kök yok çünkü. Eksi, eksi, artı, artı, eksi.
Alttakinin işaretleri de artı artı ile olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi eksi artı artı eksi eksi. Ne yapıyorduk? Şu eksi istiyor diyorduk. Bu artı istiyor. Büyük olduğu için. Eksi artının birlikte olduğu bir yer arıyorum. Nerede var? Şurada var. Bakın. Eksi ile artının birlikte olduğu yer. Bu aralık ne? Eksi 1 ile 1. Eksi 1 de açık, 1 de köşeli. D şıkkı.